Çocuklar merhaba. Bugün İngilizce dersinde gördüğünüz konuları tekrar edeceğiz. Evimiz, yani evimizin bölümlerini anlatan bir dersti. Biliyorsunuz ev house demek. Home da denilebilir aslında ama house sanki daha sık kullanılıyor. House ev demek. Şimdi bazı kelimelerimiz var evimizin bölümleriyle ve evimizin içinde bulunan eşyalarla ilgili. Onları ezberleyelim hep beraber. Daha sonra da onların nerelerde bulunduklarını soracağımız soruları yanıtlayacağız. Living room, oturma odası. Bedroom, yatak odası. Mesela bedroom, bed yatak demek. Room da oda demek. Living oturma demek. Room oda demek. Oturma odası. Bed yatak odası. Bath banyo demek. Yani bedroom banyo yaptığımız oda. Kitchen mutfak. Garage. Bakın zaten garajın çok benziyor yazılışı. Dining room. Pardon, dining room. Dining room yazılışı ama dining room okunuşu. Yemek odası. Garden. Garden bahçe. Bookcase. Book neydi? Kitaptı. Case de kitaplık. Bookcase, kitaplık. Sofa, koltuk. Table, masa. Chair, sandalye. Car, araba. Lamp, lamba. Bed, yatak. Cup, fincan. Oven, fırın. Wardrobe, gardırop. Soap, sabun. Shampoo, şampuan. Zaten bakın çok benziyor. Bir de nerelerinde bulunduğu. Mesela in front of, önünde. Behind, arkasında. Next to, yanında. On, üstünde. In, içinde. Between, arasında. Under, altında. Towel, havlu. Playroom, oyun odası. Toothbrush, diş fırçası. Toy, oyuncak. Fridge, buzdolabı. Hani mesela play'in oyunu demek olduğunu biliyorsunuz. Oyun odası şeklinde de yine ezberleyebilirsiniz. Bu kelimeleri mutlaka ezberlemenizi istiyorum. Şimdi bunların nerelerde bulunduğunu yapacağız. Where neredeydi hatırlarsanız. Hemen yanına yardımcı fiil geliyordu. Where is, nerededir? The sofa. Sofa neydi? Koltuk. Koltuk nerededir? Koltuk nerede? Genelde evimizin neresinde bulunur? Oturma odasında bulunur. Hemen bakın tersten yazıyorduk, hatırlatayım size. Sofa is, sofa is içinde bulunuyor ya. In the, içinde, oturma odasının. Living room. Where is the fridge? Fridge neydi? Buzdolabı. Buzdolabı nerededir?
Genelde mutfaktadır tabii ki buzdolapları. Fridge is diye başlıyorum. Gerisini getireceksiniz. Nasıl getireceksiniz? Fridge is, içinde demeyi unutmuyoruz. In the, mutfak neydi? Kitchen. Buzdolabı mutfaktadır dedik. Where is the toy? Oyuncak nerededir? Nerede olur oyuncak? Oyun odasında ya da çocuk odasında. Toy is in the'yi unutmuyoruz. İçinde diyeceğim. Toy is, yardımcı fiilleri muhakkak kullanıyorsunuz. Yoksa cümleniz yanlış olur. Toy is in the playroom. Where is the toothbrush? Yani diş fırçası nerede? Bunları parantez içinde yazmadım. Çünkü diş fırçası mutfakta bulunmaz, salonda bulunmaz. Nerede bulunur? Banyoda bulunur. Kesin bildiğiniz şeyleri yazmaya gerek duymadım. Onları da kendiniz yapın. Hemen ne yapacaktık? Sondan başlayacaktık. Neyin bulunduğunu yazıyoruz. Bulunan ne? Diş fırçası is, yardımcı fiil unutmuyoruz. In the, içindedir. Nerenin? Banyo neydi? Bedroom. Bedroom. Room yazarken iki O kullanıyoruz. Where is the car? Car ne demekti? Araba. Evimizin bölümünde araba nerede olabilir? Tabii ki garajda olabilir. Garajımız varsa tabii ki. Car is in the garage. Hepsini ben yazmayacağım. Size bunları öğrenene kadar yazdım. Gerisini sizden istiyorum. Where is the bed? Bunu yanlış yazmışım. A değil, bu E olacak. Çünkü A ile yazarsak bad kötü. Hani B, A, D olursa kötü demektir. B, E, D yatak demektir. Yatak nerededir? Hemen bunu getiriyorsunuz. Bed is in the, içindedir. Nerededir? Bedroom. Where is the oven? Fırın nerededir? Hemen başa getiriyorum. Neyi istiyorsam. Oven, fırın is in the, içindedir. Fırın nerededir? Mutfakta. Hemen in the mutfaktayı yazıyorsunuz. Where is the TV? Televizyon her yerde olabilir ama genelde herkesin salonundadır. TV is in the salon. Yani salon değil, oturma odası. Living room. Where is the wardrobe? Bakın wardrobe aynı gardıroba benziyor. Yani zaten yabancı bir kelime. Gardrobe. Gardırop nerededir? Wardrobe is in the, nerede olur? Yatak odasında. In the bedroom.
Where is the soap? Soap sabun. Sabun nerede olur? Soap is yazıyorsunuz. Where is the bookcase? Bookcase de neydi? Kitaplık. Kimisinin salonunda olur, kimisi çocuk odasına koyar, kimi yatak odasına koyar. Ben şimdi yatak odası yazdım. Yatak odasındaymış gibi yapalım. Evet, bookcase is in the yazıyorsunuz. Where is the towel? Havlu nerede olur? Banyoda olur. O zaman havlu banyonun içindedir şeklinde cümlenizi tamamlamanızı istiyorum. Yine geçen seneden hatırlatayım. Parantez içinde yazdıklarım okunuşları. Ben sizden yazılışlarıyla cevaplarını yazmanızı istiyorum. Şunları kullanmadık. İşte önünde, arkasında, arasında. Bunu da öbür dersimizde kullanacağız. Çok fazla kafanız karışsın istemedim. Ama öyle cümleleri de öbür dersimizde hep birlikte göreceğiz. Dikkatli yapın, acele etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.